Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak bizler bugün Balıkesir Gönen Fındıklı köyümüze geldik. Gönen merkeze yaklaşık yirmi beş yirmi altı kilometre mesafede resmi yolu olan, suyu bol olan dere kenarında sekiz bin yüz metrekareden oluşan arazimiz satılıktır. Gönen merkeze yaklaşık dediğim gibi yirmi beş kilometre mesafedeyiz. Rakım burada altı yüzlerde bu arada. Rakımı en yüksek köylerden bir tanesi Gönen'in Fındıklı köyüdür. Büyük ve güzel bir köydür. Köye çok yakın mesafedeyiz. Aslında hemen alt kısımdayız. Resmi yolumuz var ve bizim arazimiz bu şekilde devam ediyor. Burada ne yapılabilir? Arazimizin sınırında tam e, bizim deremiz var. Yaz kış akan bir dere var. Burada hayvancılık yapabilirsiniz. Suyumuz bol çünkü. Resmi yolumuz var. Ya da meyvecilik yapabilirsiniz. Karşılarda şöyle gösterelim mi? İki tane evimiz var hatta. E, karşılıklı bizim hemen e, tam karşımızda kalıyor. Evet. Bir tanesi şurada, bir tanesi de hemen yan tarafında. Bilmiyorum görebiliyor musunuz buradan ama orada hem evde yapmışlar hem de orada cevizlik var. Toprağımız çok verimli. Harika bir havası var. Ormanın içerisinde doğayla iç içe. Burada arıcılık da olur aynı zamanda. Arıcılık yapmak isteyen müşterilerimiz de var. Eğer arıyorsanız en güzel yerlerden bir tanesi. Emsallerine göre fiyatı da uygundur bu arada. Hemen arazimizin ben sınırlarını sizlere şöyle birazcık göstermeye devam etmek istiyorum. Evet, şöyle zaten sekiz bin yüz metrekareden oluşuyor. Dediğim gibi hemen hemen şuradan bitiyor. Şöyle göstereyim. Aşağıya kadar devam ediyor. Şu ağaçlar ve şu görmüş olduğunuz tahtalar aslında eskiden yapılmış, etrafı da çevriliymiş. Şu dümdüz alan, toprağımız verimli. Burada bütün e, hemen hemen meyve ağaçları yetişmekte. Şöyle göstereyim. Hemen şurada da e, bir kişi etrafını çevirmiş, e, artezyen vurmuş, suyunu çıkartmış, meyvecilik yapıyor. Meyveciliğe çok uygun. Aynı zamanda dere kenarı olduğu için e, drone'da özellikle paylaşacağım. Bizim sınırımızda dere var. Ada parsel isteyenlere de paylaşabiliriz bu arada. Şöyle tatlı bir meyil var. Aşağıya kadar arazi devam ediyor. Evet. Şöyle birazcık etrafında, içerisinde, tabii tamamını gezmek mümkün değil. Ee, ne alırsanız alın, ilk önce toprak alın. Toprak çok kıymetli gerçekten. Ve e, şu anda rakımı çok yüksek. Havası çok güzel bir yer tanıtmaya geldik. Şöyle göstereyim. Yine bu ağaçlarımız sınır bu arada. Evet, şu şekilde şöyle paylaşayım sizlere.
Kuş sesleri dağların eteklerinde. Evet, doğayla iç içe yerlerden bir tanesi burası. Şöyle göstereyim. Hep ağaçlarımız var sınırlarda. Zaten belli. Bu şekilde de aşağıya kadar, dereye, cepheye kadar devam ediyor arazimiz. Evet, aracımızla biz buraya kadar geldik. Normalde resmi yolumuz var burada. Şöyle aracı da göstereyim sizlere. Şöyle. Evet. Resmi yolumuz bu şekilde. Şu ağaçlar zaten sınırda yer olarak. Hı hı. Evet, dere kenarında sekiz bin yüz metrekareden oluşan arazimizi sizlere paylaştık. Rakım dediğim gibi altı yüz burada. Fındıklı Köyü Gönen'in rakım olarak en yüksek köylerinden bir tanesi. Aynı zamanda köyde marketimiz var. Yaz kış ulaşımda hiçbir problemimiz yok. Köye de gidip gelebilirsiniz. Güzel bir arazi. Elimizden geldiğince drone görüntülerimi de paylaşacağım sizlere. Yaz kış dere akıyor. Tabii arazi çok büyük olduğu için biz aşağı kadar inemedik. Meyveciliğe uygun, yatırıma uygun, hayvancılığa uygun, arıcılığa uygun bir yer. Alana, satana hayırlı uğurlu olsun. Telefon numaram sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç. Selma Namlı ismim, soy ismim. Kanalımıza da abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.